Aksa Süper Ligi on beşinci hafta karşılaşmasında lider Cihangir Küçük Kaymaklı'yı ağırlıyor. Maçı Tufan Çerçioğlu yönetiyor. Halil Erdem, Canaloğlu ve Arif Malek yardımcıları. Dördüncü hakem Burak Mandıralı. Cihangir stadında oynanıyor karşılaşma. İlk yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Küçük Kaymaklı karşılaşmaya başlayan takım. Uzun gönderilen topta Mikail kafa pasıyla kalecisine döndü. Küçük Kaymaklı atağa gelişecek. Savunma arkasına gönderilen top Felix sağ kanattan yaptı ortasını. Billy ceza sahasından net bir pozisyon, dışarı gidiyor top. Serbest vuruş kullandı Yankı. Ceza sahası yaşanan karambol. Uzaklaştırıyor Küçük Kaymaklı savunması. Atak sürüyor. Vuruş. Savunma bir türlü uzaklaşmayan top. Sonrasında Küçük Kaymaklı savunması topu uzaklaştırmayı başarıyor. Cihangir sol kanattan geliyor bu kez. Ceza sahasına yapılan orta arka kale direğine doğru indirilen top, vuruş dışarıya, çok az farkla dışarı gidiyor top Yankı'nın vuruşunda. Serbest atış kullandı Halil Turan. Küçük Kaymaklı'da barajdan seken top dışarı gidiyor, köşe atışı. Serbest atış kullandı Küçük Kaymaklı, dışarı gidiyor top bu pozisyonda. Yankı'yla köşe atışı kullandı Cihangir. Ceza sahası yaşanan karambolde maçın hakemi bu noktada elle oynamayı tespit etti. Alp'in pası, ceza sahası Felix dışarıya, Alp Gazi dışarı gidiyor top. Önemli bir pozisyondu Küçük Kaymaklı adına. Tufan Çerçioğlu ilk yarıyı bitiriyor. Karşılaşmada ilk yarıda sıfır sıfırlık eşitlik var. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Cihangir başladı ikinci yarıya. Uzun gönderilen top kaleci Salih'e kadar geldi. Küçük Kaymaklı sol kanattan geliyor. Ceza sahasına orta. Elle oynama, karar penaltı diyor. Karşılaşmanın hakemi Tufan Çerçioğlu. Küçük Kaymaklı penaltı atışı kazandı. Bahadır topu dışarı gönderiyor ve penaltı atışından yararlanamıyor Küçük Kaymaklı takımı. Uzun gönderilen top Meye kafayla indirdi. Babakar ceza sahasına hareketlenecek. Top sekti. Sonrasında Babakar kale boş. Atak sürüyor Cihangir adına. Bir ortada ceza sahasına kaleci Salih iki hamlede topu kontrol etmeyi başarıyor. Arda ile geliyor Küçük Kaymaklı. Arda Kortay orta ceza sahasına. Vuruş, kafa vuruşu. Bili'den dışarı gidiyor top. Köşe atışı kullandı Küçük Kaymaklı. Ceza sahasında ters bir vuruş Babakar'dan. Sonrasında savunma topu uzaklaştırıyor. Cihangir geliyor sağ kanattan orta Babakar. Vuruşunda direkten dönüyor top. Bir orta daha sağ kanattan ceza sahasına. Cihangir atak geliştirecek.
Bu pozisyonda kazandı Cihangir futbolcuları topu. Sağ kanattan yine orta ceza sahasına Salih çift yumrukla topu uzaklaştırıyor. Sonrasında Küçük Kaymaklı savunması topu uzaklaştırdı. Sol kanattan geliyor Küçük Kaymaklı. Orta ceza sahası dışına Alp vuruyor. Güzel bir vuruş ama dışarı gidiyor top. Arda ortasını yaptı ceza sahasına. Seken top, vuruş direkten sonrasında dışarı gidiyor top bu pozisyonda. Net bir pozisyonlu Küçük Kaymaklı adına. Sağ kanattan geliyor Cihangir takımı. Ara topu bu pozisyonda faul diyor maçın hakemi Tufan Çerçioğlu. İtiraz ediyor Küçük Kaymaklı futbolcuları. Sonrasında faul atışı kullanılıyor. Ceza sahası içerisinde elle oynamayı tespit ediyor Tufan Çerçioğlu ve penaltı noktasını gösteriyor. seksen ikinci dakikada penaltı kazanıyor Cihangir takımı. İtirazlar var Küçük Kaymaklı futbolcularından. Muhittin topun başında. Muhittin topu ağlara gönderiyor ve seksen üçüncü dakikada Cihangir bir sıfır öne geçiyor. on sekiz gol attı bu maça çıkana kadar Muhittin. on dokuzuncu golünü atıyor Küçük Kaymaklı filelerine. Cihangir liderliğini sürdürmek istiyor. Maçın son bölümlerinde bir sıfır önde. Uzun gönderilen top M'ye, ceza sahasında M'ye vuruşunu yapıyor. Salih'ten sekiyor top. Sonrasında Muhittin, Babakar elle oynamayı tespit etti maçın hakemi. Ve sonrasında Tufan Çerçioğlu maçı bitiriyor. Cihangir ilk devreyi kırk üç puanla tamamlarken Küçük Kaymaklı sekiz puanda kalıyor.